GlobeCore tarafından uygulanan kombine transformatör bakım yöntemi. Bir güç transformatörüne bakım yapalım. Transformatör devre dışı bırakılır. Transformatörden yağ boşaltılır. Bunu yapmak için GlobeCore C M M dört D ünitelerinden birini kullanıyoruz. Ünite, transformatöre ve bir yağ depolama kabına bağlanır. Yağ, transformatörden kaba pompalanır. C M M dört D ünitesi yağ kabına bağlanır. Yağ arıtma modu devreye alınır. Yağ arıtılırken transformatör hava geçirmez olmadığı sürece sargılarını nemden korumak için GlobeCore Mohave Heat ünitesini transformatöre bağlıyoruz. Mohave Heat, transformatör tankında fazla basınç oluşturarak nemli atmosfer havasının içeri girmesini engeller. Mohave Heat ünitesi devreye alınır ve transformatör tankı kuru, sıcak hava ile temizlenir. Transformatör tankı kuru hava ile doldurulurken ve mekanik ekipler onarımla meşgulken C M M dört D ünitesi yağı arıtmaya devam eder. Gerekli transformatör onarımları tamamlandığında Mohave Heat ünitesi devreden çıkarılır ve bağlantısı kesilir. C M M dört D durdurulur. C M M dört D çıkışı yağ kabından transformatöre çevrilir. Arıtılmış ve gaza alınmış yağ transformatöre doldurulur. Yeni bir transformatör devreye alındığında veya eski bir transformatör açıldığında transformatöre yağ doldurmadan önce GlobeCore'un vakum ünitesinin kullanılmasını tavsiye ediyoruz. Bu ünite transformatörde yüksek vakum oluşturarak izolasyonu kurutur. GlobeCore ünitelerinin birlikte kullanılması hızlı ve güvenilir transformatör servisi sağlar ve transformatörün ömrünü önemli ölçüde uzatır. Daha fazla bilgi için web sitemizi ziyaret edin: w w w nokta globecore nokta com.